Türkiye, Malezya'da düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı DSA 2024'e 36 firmayla katıldı. TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak Kaan ikinci uçuşunu da başarıyla tamamladı. Konya'da faaliyet gösteren Kral Arms şirketi tarafından yerli imkanlarla üretilen kompakt boy 9x19 mm tabanca KR-9 MKE'de satışa çıktı. Repkon'la Havelsan arasında Malezya'da stratejik işbirliği protokolü imzalandı. Polonya Milli Güvenlikten sorumlu Devlet Bakanı ve beraberindeki heyet Savunma Sanayi Başkanlığı'nı ziyaret etti. Bayraktar Akıncı TİHA, Aselflir 500'ün işaretlediği hedefleri MAM-L ve MAM-T mühimmatlarıyla başarıyla vurdu. Türk savunma sanayinde önemli görevlerde bulunan Yasemin Oral, Repkon Holding'in stratejik planlama ve kurumsal iletişim lideri oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan arasında güvenlik sistemlerine yönelik 30 milyon dolarlık sözleşme imzalandı. Savunma Sanayi Başkanlığı ile Kuveyt Devleti Savunma Bakanlığı arasında devletten devlete savunma sanayi tedarik sözleşmelerine ilişkin uygulama protokolü imzalandı. Unirobotics tarafından geliştirilen Trakon Light uzaktan kumandalı silah sistemi ve Repkon Defense'in 40 mm otomatik bomba atarı Havelsan'ın Barkan insansız hava aracına başarıyla entegre edildi. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün ve beraberindeki heyet, Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan savunma sanayi firmalarından MFK Makine ve Volo Kompozit'i ziyaret etti. Kahramanmaraş'ta kurulan Kahramanmaraş Uzay Havacılık AŞ için ortaklık başvuru süreci tamamlandı. Şirkete ortaklık için 168 başvuru yapıldı. Havelsan'la Malezyalı Vidat Business Group şirketi arasında mutabakat zaptı imzalandı. Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Akya ağır sınıf harp torpidosunun seri üretimine geçildi ve denizaltılara teslimatına başlandı. Aselsan'la Malezyalı savunma şirketi arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Aksungur SİHA, Deniz Kurdu 2 2024 tatbikatında MAM-T mühimmatıyla yaptığı atışta hedefi başarıyla vurdu. TUSAŞ'ın yeni tasarım merkezinin açılışı Malezya'da gerçekleştirildi. Yüksek Seçim Kurulu insan kaynakları alanında dijital dönüşüm için yeni nesil iş yönetim sistemi Havelsan Kovan'ı tercih etti.